Vatandaş bir kere ekonomik açıdan çok zor durumda. Çok zor koşullar altında bir yaşam mücadelesi veriyor. Esnaf zaten özellikle pandemi koşullarında yaşadığı olumsuzluklar. Sürekli hükümet tarafından esnafa kredi veriyor. Herhangi bir karşılıksız doğru düzgün bir destek olmadı. Esnaf sürekli öteleyerek bugünlere geldi. Gerçekten ayakta durmakta çok zorlanan bir esnaf kitlesi oluştu. Öncelikle kendi gelir kalemlerinin, kendi düzenlerinin, ekonomik anlamda yaşadıkları sıkıntılardan kurtulmanın çaresini, çabalarını arıyorlar. Esnafın tamamına yakını bu minvalde değerlendirilebilir. Vatandaşa baktığımızda vatandaşın en büyük derdi mutfak. Yangın mutfakları da aştı, evleri sarmaya başladı. Ekonomik olarak insanlar ay sonunu getirmekte gerçekten çok zorlanıyorlar. Biz geçen gün sosyal medya ekibimizde bir çalışma yaptı. Sizler de görmüşsünüzdür. Elektrik faturaları bile son bir yılda %50'ye yakın artış gösterdi ve sürekli maliyetlerin arttığı ama aynı oranda gelirin oluşmadığı ve insanların dönebilmek için çok sıkıntı yaşadığı bir zaman dilimini yaşıyoruz. Gençlere geldiğimizde gençler bir kere geleceğe güvenle bakmak istiyorlar. Gençler umutlu olmak istiyorlar. Gençler kendi geleceklerinin bu ülkede olduğuna inanmak istiyorlar. Ama acı, üzücü bir sonuçla karşı karşıyayız ki AK Parti'ye oy veren ailelerin çocukları dahi üniversite mezunları veya diğerleri ilk fırsatta ben kendimi yurt dışına nasıl atarım, batılı bir ülkede nasıl kendi geleceğimi inşa ederimin mücadelesini veriyor. Bu çok acı bir şey ülkemiz adına. Ve şu anda sizler de tabii istatistiklerden haberdarsınız. Yaklaşık %26-27 genç işsiz oranımız var bizim. Üniversiteli genç işsiz oranımız var şimdi. Hal böyleyken işsizlik başlı başına bütün toplumu kapsayan boyutuyla ayrı bir sorun. Ayrıca genç işsizlerin de artmış olması büyük bir sorun ve bu sorunu Türkiye kendi içinde çözemediği takdirde, gençlerine geleceğe dair bir güven telkin edemediği takdirde emin olun Türkiye'nin geleceği tehdit altında demektir. Biz bir formül bulmalıyız. Ülke olarak bir formül bulmalıyız. Gençlerimizin yani her alanda kendilerini geliştirebildikleri ve ekonomik açıdan kariyer yapma planları açısından her bir aşamaları bu ülkede inşa ettirecek bir formülü üretmek zorundayız.